Namazda kıraatin sesli ve sessiz olması arasındaki fark kıstas ne kadar? Yani e, sessiz kıraatlerde, hafi kıraatlerde sadece dilimizi oynatıp içimizden okusak, yani ses çıkarmadan bu işi yapsak bu bir kıraat olur mu? Ya da direkt bütün namaz vakitlerini bu şekilde kılsak olur mu? Daha önce şayet olmaz derseniz daha önce bütün namazlarını böyle bir şekilde kılan kimsenin namazlarının durumu ne olacak? Kaza mı etmeli demiş.
Çok zor bir soru. <laughs>
Sizin için zor değil.
Estağfurullah. Şimdi sesli ve e, sessiz kıraatların ölçüsü nedir? Sınır ne arada? Eğer bir kimse kendi duyabileceği kadar, normal kulakları sağlam, kendi duyabileceği kadar bir sesle okuyorsa bu kıraat için yeterlidir. Sessiz okumanın ölçüsü budur. Sesli okumanın ölçüsü de yanındaki kişi duyacak kadardır. Bir kimse tek başına namaz kılarken sessiz namazlarda, öğle ikindi gibi sessiz namazlarda kendi duyabileceği bir sesle okumalıdır. Eğer böyle yapmamış da zihnen efendim dilini kımıldatıyor, yani sağlıklı duyabiliyor, dilini kımıldatıyor, e, okuduğunu hissediyor ama yani ses yok, yani kendi duyabileceği bir ses yok. Bu şekilde yapıyorsa bu kişi kıraatı yerine getirmiş olmaz. İslam alimlerinin büyük çoğunluğuna göre, büyük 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 çoğunluğuna göre, hatta ben size diyeyim yüzde doksan dokuzuna göre bu kişinin kıraatı geçerli olmaz. Bu kişi kıraatı geçerli olmadığı için namazlarını kaza etmelidir. Bütün namazlarını kaza etmelidir. Ancak işte o yüzde bir dedik, dedik ya hani, orada bir, bir görüş var.
Orası kurtarıyor mu?
O görüş diyor ki bize, e, dilini kıpırdatıyorsa, hissediyorsa okuduğunu, bu kişinin namazlarını kaza etmesine gerek yok. Ama o da böyle devam etsin demiyor yani. Böyle yapmışsa diyor.
Bundan sonra yine düzeltsin, geçmişi kabul olur diyor sadece.
Böyle yapmışsa bu zamana kadar diyor, onunkisi geçerlidir diyor. Dolayısıyla geçmişte böyle yapan kişiler için diyeceğiz ki onları kaza etmene gerek yok. Ama az sayıdaysa yine kaza etse daha iyi olur. Bunu tavsiye ederiz. Neden? Çünkü alimlerin büyük çoğunluğu diyor ki kıraatı sahih değildir diyor. Bu yüzden ihtiyaten bunları kaza etmesi daha uygun olur. Ama yirmi otuz sene böyle kılmış, on sene, beş sene kılmış. O takdirde kendisini fazla zorlamasına gerek yok. Ama bundan sonra muhakkak surette kendi duyabileceği bir sesle okumaya gayret göstermelidir. Bu fetvayı duyduğu andan itibaren de e, hala daha efendim ben e, dilimi kıpırdatırım, böyle okuyorum falan diyorsa onun namazlarının geçerli olmayacağını söyleriz.
Peki efendim. Teşekkür ediyoruz.